Biz beş tane, biz beş Uygur Türkü anne iki bin on altı yasal kurallara, kanuna uygun şekilde Türkiye'ye geldik. Biz hayatımız boyunca bütün devlet yaşamakta olan anneler beş diyoruz ve bu beş sene içinde hiçbir şekilde çocuklarımızdan haber alamadık. Dahi duyamadık. Hayatta olduğundan bile haberimiz yok. Türkiye'ye geldikten sonra bir iki seneye kadar belki de çocuklarımız bize ulaşır. En azından sesini duyarız diye bekledik ama hiçbir haber yok. En sonunda kanunlara başvurarak yasal haklarımızı korumak için konsullara dilekçe verdik. İnsanlık haklarımızın korunması için mücadele ettik. beş sene oldu, hala bir haber yok. Çocuklarımızın hayatta olduğundan dahi haberimiz yok. Biz bir anne olarak çocuklarımıza sahip çıkmak, onların sesini duymak, hayat olduğunu öğrenmek isteriz. Çocuklarımız yedi sekiz yaşındaki küçük masum çocuklardır. Hiçbir şekilde onlarla irtibata geçemiyoruz. Çocuklarımız şu an annesiz, babasız tek başına yaşam mücadelesi vermekte. Biz bir anne olarak, bir insan olarak bu artık bize insani noktadan çok ağır gelmekte. Hepimiz annelerimizin evlatlarıyız. Çocuğun annesinden ayrı kalmanın ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Sadece bir anne, bir insan gibi yaşamak isterim. İnsanlık haklarımın korunmasını isterim. Biz sizden çok mu bir şey istiyoruz? Bu insanlığın en doğal hakkı değil mi? İnsanların uzaydaki kişilerle iletişime geçtiği yirmi birinci yüzyılda yaşamaktayız. Ama ben kendi çocuğumun sesini dahi duyamıyorum. Ve sizlere sesleniyorum. Ey çocuğun, ey çocuğum bir an gözümün önünden kaybolursa ödüm kopuyor diyen anneler. Biz de sizler gibi anneyiz. Ge- gerekirse çocuğumuz için canımızı veririz. Ama şu an bir annenin yapabileceği bir durumda değiliz diyoruz. Çaresiz, annesiz, babasız kalan suçsuz çocuklar için sizlerden yardım bekliyoruz. Beş senedir Türkiye'de yaşıyoruz. Türk milletinden, Türk hükümetinden çok memnunuz. Allah razı olsun. Bütün gerekli destekleri bize veriyorlar. Onlara teşekkür ediyoruz. Gerekirse, mümkünse Cumhurbaşkanımızla yüz yüze görüşmek, dertleşmek isteriz. Ve yirmi beş Mart Çin Dışişler Bakanı Türkiye gelecekmiş. Eğer biz Çin vatandaşı isek Wang Yi ile yüz yüze görüşmeyi tekrar tekrar ısrarla, ısrarla talep ediyoruz. Sizlere sesleniyoruz ey insanlık, evlat acısı diyoruz. Bizi anlayın artık. Bizi siz anlamazsanız kim anlayacak? Çocuklarımızdan ayrı kaldık. Çocuklarımızın normal çocuklar gibi yaşama hakkı yok mu? Bizim de bir insan gibi çocuklarımızın sesini duyma hakkımız yok mu?
Birleşmiş Milletler Mülteciler Komitesi, bütün dünya başkanları, bütün dünya insan hakları savunucuları, bütün dünya anneler, babalar, suçsuz masum çocuklarımız için yardım bekliyoruz. Ey kadın hakları savunucuları, insan hakları savunucuları, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Örgütleri, siz neredesiniz? Biz buradayız. Küçücük çocuklarımız için buradayız. Çocuklarımız tek başına yaşam mücadelesi vermekte. Bizim hak hukukumuzu, çocuklarımızın hak hukukunu, insanlık hukukunu siz korumazsanız kim koruyacak? Biz buradayız. Beş senedir insanlık yardımı beklemekteyiz. Hepinizi davet ediyorum. Bizi fazla bekletmeyin. Bekleyecek medarımız kalmadı. Sadece biz anneler değil, çocuklarımız tükenmekte. Annesiz, babasız tek başına yaşam mücadele vermekte. Buna sessiz kalmayın. Seyir Ve tekrardan yirmi beş Mart Türkiye'ye gelecek olan Çin Dış İlişkileri Bakanı Wang Yi ile görüşmeyi ısrarla talep ediyoruz. Çocuklarımız Çin'dedir. Hala bir haber yoktur. Bunun için yardımınızı istiyoruz. Yetkililerden de yardımlarını bekliyoruz.